Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte maya kullanmadan mayalılar kadar güzel kabaran ve yumuşacık olan harika bir pişi tarifi hazırlayacağız. Çay demini alana kadar hızlıca hazırlayabileceğiniz bu yumuşacık pişi tarifi için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Pişimizin hamuru için iki yüz milimlik bardak ölçüsü ile bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su ve bir tatlı kaşığı tuzu yoğurma kasesinin içerisine alıyorum ve tuz eriyene kadar malzemeleri karıştırıyorum. Yine iki yüz milimlik bardak ölçüsü ile beş su bardağı unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu unun tamamını kullanmadım. Sizler de lütfen ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Bir miktar unun hemen ardından bir paket kabartma tozunu da ilave edip hamuru karıştırmaya devam ediyorum. Hamur yoğunlaşmaya başladığında içerisinden spatulayı çıkarıyorum ve unu yine azar azar ilave ederek tok bir hamur elde ediyorum. Bu tarifte toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Unu her tarifte olduğu gibi yavaş yavaş ilave ettim. Lütfen unu azar azar ilave etmeye dikkat edin. Unun markasına, cinsine ve kalitesine göre mutlaka alacağı oran değişecektir. Evet, ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettik. Şimdi bu hamuru tezgaha alıyorum ve yaklaşık üç dört dakika boyunca yoğurduktan sonra iki eşit parçaya ayırıyorum. Hamuru yeteri miktarda yoğurduktan sonra uzun bir şerit haline getirelim ve ikiye böldükten sonra yaklaşık on dakika kadar hamurlarımızı dinlendirelim. Hamurları mutlaka bir tepsinin içerisine alıyorum. Altına ve üstüne un serptikten sonra üstünü bir poşetle kapatıyorum. Böylelikle havadan temasını kesip hamurun kurumasını engelliyorum. on beş dakikanın sonunda artık hamurları açmaya başlayabiliriz. İlk hamuru tezgaha alıyorum ve altına üstüne un serptikten sonra enine boyuna esneterek dikdörtgen bir şekil almasını sağlıyorum.
Hamuru öncelikle videoda da gördüğünüz gibi elimle esnetiyorum. Sonrasında oklava ile yine esnetmeye devam ediyorum. Dilerseniz bu aşamada merdane kullanarak aynı şekilde hamurunuzu büyütebilirsiniz. Hamuru çok ince ya da çok kalın olmayacak şekilde esneterek büyütüyorum. Birazdan sizlere inceliğini göstereceğim. Şimdi yeteri miktarda büyütmüş olduğum hamurun baş ve yan kısımlarını rulet ile düzeltiyorum ve pişilerin şeklini düzgünleştiriyorum. Kenarlardan almış olduğum hamurları da tekrar beze yapıp pişi yapmaya devam edeceğim. Dilerseniz aynı şekilde pişi yapabilir, dilerseniz küçük küçük yuvarlaklar halinde de pişilerinizi tamamlayabilirsiniz. Pişileri ikişer parmak kalınlığında rulet ile kesiyorum. Her birini birbirine eşit olacak şekilde hazırlıyorum ki pişilerin şekli düzgün ve muntazam olsun. Pişilerin şeklini verebilmek için, birbirine yapıştırabilmek için çöp stik kullanıyorum. Çöp stiği öncelikle ıslatıyorum. Suyu her yerine sürdükten sonra pişilerin tam ortasına baskı yapıyorum. Evet, pişilerin tamamına aynı işlemi yaptık. Şimdi pişileri birbirine yapıştırma aşamasına geçebiliriz. Pişileri birbirine birleştirirken bakın bir diğerini ters çevirerek diğerinin üzerine yerleştiriyorum ve yine ıslatmış olduğum çöp stik ile tam ortasına baskı yapıyorum ve böylelikle pişileri birbirine birleştirmiş oluyorum. Burada dikkat etmeniz gereken yerden kaldırmış olduğunuzu üst yüzeyini diğer pişinin üst yüzeyine yerleştirmek. Tekrar birkaç tane daha gösterip hemen sizlerle birlikte pişinin kızartılma aşamasına geçmek istiyorum. Pişilerin tamamını hazırladıktan sonra uygun bir tavanın içerisine bir su bardağı ayçiçek yağı alıyorum ve yağ tamamen ısındıktan sonra hazırlamış olduğum pişileri tavaya yerleştiriyorum. Hızlıca üzerlerine bir kaşık ile kızgın yağ döküyorum ki böylelikle doğru orantıda ve iyi bir şekilde kabarabilsinler. Pişilerinizin yağ çekmemesi için lütfen kızgın yağ kullanın ve pişileri sık sık çevirerek her tarafının eşit oranda pişmesine dikkat edin.
Pişileri sık sık çevirerek eşit orantıda kızarmasına ve çiğ kalmamasına dikkat ediyorum. Gördüğünüz üzere her çevirdiğimde daha çok renk almış ve güzelce kızarmış oluyor. Kızarmış olan pişileri başka bir tabağa alıp hemen hızlıca diğer pişileri de pişirip sizlerle birlikte doku testine geçmek istiyorum. Pişileri kızartırken lütfen büyük ocakta ve yüksek hararette kızartın. Kısık ocakta kesinlikle kızartmayın. Yağ çekecektir ve sert olacaktır. Bunlara dikkat ettikten sonra pamuk gibi pişileriniz hazır hale geliyor. Nar gibi kızarmış yumuşacık pişilerimiz artık hazır. Hafif sıcaklığı gittikten sonra o sıcak haliyle sizlerle yumuşaklığını ve içinin dokusunu paylaşmak istiyorum. Pişiler hala sıcakken bile sıktığımda eski haline geliyor. Kesinlikle içi hamur kalmadı ve dokusu da gözenek gözenek gördüğünüz üzere oldukça güzel kabardılar. Yapması keyifli ve sonucu çok güzel bu pişi tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.